Motive burada yükseliyor mu? Enerji yüksek mi? Küfür etmiş herhalde. Tekrar banlandığına göre. <laughs> Oyundan Royal çıkışı benden bir özür dilemen lazım küfür ettiysen agacım. Haberin olsun yani. Öyle bedavadan. Aha ne oluyor? Küfür etmişsin sanırım. Ahmet seni tekrar banlamış çünkü. Şans gülüyor mu ne sonunda? Bakalım ya şimdi ilk de SVSC çıktı. Bir daha çıkmazsa öyle de yiyebiliyoruz yarra. Bak buna da çıkmış SVSC. Gel gel. O geliş hiç hayırlı bir geliş değildi ama niye öyle? Bir anda üstüme o kadar koştun sen. Kestik bunu. Abi ama bir bıçak mıçak kılıç bir şey Allah rızası için be kardeşim. 2 gündür aynı boku yiyorsun bak. O kadar mob kesiyorum 2 gündür aynı boku yiyip duruyorsun. O onu kesecek mi lan cidden? Aha orada. Oğlum o lavuk var ya perişan etti ortalığı ha. Kanka bak bende SVSC var da arkandaki adamda da var galiba. Ben onun önünden kutuyu almam lazım şimdi. Şimdi burada bir tane kutu çalacağız, tamam mı? Bak şimdi. <laughs> Gelme ulan öyle. Özür dilerim. Bak vallahi özür dilerim ya. Bak öyle yapmak istemem. Ananı avradını burada da bir şeyler var. Bunun da kutusunu çalarız. Sıkıntı yok. Vur bakayım ona iyice. Lan oğlum sıkışmayayım araya ben. Kutusunu çalacağım ki. Kaç kaç. <laughs> Ya kardeşim ben olsam ben de delirirdim. Çok haklısın delirmekte. Bir de seni sikersem şimdi üstüne var ya. Vallahi siktim galiba. Lavuk var ya ekrana yumruğu vuruyor. Bak şu an var ya ekrana yumruğu vuruyor vuruyor. Bak yemin ediyorum klavyeyi ısırıyor bak şu an. Mouse'u kafalarına vurdu. Bak çıkan adam. Aha bak öbürünün master yanıyor, direkt buna saldırıyoruz o yüzden. Sen de öldün ki kanka yani. Hani öyle çalıyor malıyorsun kutuyu da. Gel gel. Gel aşkım gel. Gel bebeğim gel. Ü. Burada iki tane snowman çıkıyor. Şurada bir tane snowman çıkıyor. Şu golden puppy'yi keselim bakayım ya.
Bot aldık. Güzel. Excellent mı? Evet. Yazamayız ki adamı. Aha, Gift of Pathos, bak bunu söylemeyi unuttum. Güzel, mitril olur. R tuşum kırıldı da. Öldü. Ne oldu oğlum, bu üst baş atıp duruyor sürekli. Bir tane daha uzun kılıca ihtiyacım var. Onu da geliştirmem gerekiyor. SVS'yi artık silbas yapalım mı? Oğlum ne oluyor lan? Uzak duracağız. Anladın mı? Bu adam bizi yırtar mı? Elinde bovla takılıyor oğlum bu çocuk. Ne yapıyor lan o? Allah'ın delisi. La oğlum ne yedin sen orada? Tamam gaza gidiyor. Yo, gaz değil ki orası. Az sonra gaz olacak. Gaz olacak orası. Gazda kalıyor şu anda. Sıkıntı yok. Onu kapayacağız biz. Sokmayacağız içeri. İterim seni ki aşağı full. Hızlı takamıyorum. Baksana pinkten. Lütfen bana drop'un olduğunu söylemeyin. Drop var mı? Yazsanıza. Şu an lag var oyunda. Drop var mı? Bir yazsanıza. Arkadan flame yedim bu arada. Hala kılıç atmayacağım mı? Tamam. Drop var. Abi şu an onu ayarlamam lazım. Umarım bunu ayarlarken ölmeyiz. Dağıtabilir. Şerif bitti, ne alaka? Dur bakayım şu iki snowman'i kesince. SVSC'siz bir vatandaş geliyor. Ya neden böyle bir şey yaparsın ki kanka şimdi? Hiç gereksiz bak. Hiç gerek olmayan bir davranış bu, anladın mı? Senin SVSC'n yok, bir şeyin yok. Şimdi dümdüz geleceğim, anladın mı? Böyle bunu sokacağım önce. Ya bittin ki sen daha yani, bittin. Hiç gerek yoktu bak. Hiç. Sıfır. Aynen kanka, öyle skill mikil at bak. Kaç tane potum var benim görüyor musun? Öldün. Hiç gerek yoktu. Bari kılıç ver. Allah belanı versin oyun gibi ya. Abi bir tane kılıç vermedi lan. Evet, 7 saniye var, artık girmemiz lazım. Bu çocuk. O ne? Öldü mü? Girmeye çalışacak içeri. Direkt flame flame boğacağız onu. Aa bir dakika, oraya dayanıp zehirden kurtulabiliyor mu o? Ya ölecek ölecek. Onu sokmayacağım ben içeri.
Ya böyle ya yaptığın hareketlere bak ya. Bir yakışıyor mu sana? Bir yaptığın hareketlere bir bak ya. Abi bir kılıç lan ha? Hadi lan. Gerçekten bana mı attın onu? Bak köşede adam pusuyor bak, git ona vur git. <laughs> Ona vur ona vur. Bak şuna vur şuna, gel gel bak burada bir şey var bak gel. Gel bak adam pusuyor bak gel. Senin götün kaşınıyor ki. Sen kaşınıyorsun ki kanka. Onu görmemiş daha. Şimdi ona vurmaya gidiyor. Ben sizi birbirinize düşüreyim de. Sen nereye gidiyorsun ki yavrum? Bunun kutusunu kesinlikle almam lazım bu arada. Abi bu nasıl hareketler bunlar ya? Siz ne ayaksınız oğlum? Şşş. Nereden denk geldik bunlara be amına koyayım yani. Tamam ikisini de aldık ya. Aynen kanka ben blink blink. Sen gel bakayım buraya oğlum. Gel bakayım sen buraya. Sen de gel buraya oğlum. Şuradan bir uzun kılıç alayım da onunla keseyim sen dur. <clears throat> Abi yine standart. Standart yani yapacak bir şey yok.